Merhabalar sevgili dostlar. Hırsız Tayyip'in karşısında aday olamasın diye Ekrem İmamoğlu'nun 35 yıllık diplomasını iptal ettiler. Değişik gerekçelerle değişik zamanlarda onlarca dava açtılar. Fakat bu davaların en önemli olduğunu düşündükleri Ekrem İmamoğlu suç örgütü iddianamesinin fiyaskoyla sonuçlanacağı ortaya çıktığı için Akın Gürlek yeni bir manevra yaptı ve yine altı boş, yine iddiaların dışında hiçbir şeyin olmayacağı mesnetsiz, dayanaksız bir casusluk soruşturması başlattı. Bu kapsamda Tele1'e kayyum atandı. Bu konuyla ilgili çok önemli bir yayın yapacağız. Birincisi, Tele1'e atanan kayyum aslında piyasalar durulduktan sonra, pazartesi günü nabız alındıktan sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atamaya dönüşecek mi? Bunu konuşacağız. Bu iddiaların altının ne kadar boş olduğunu konuşacağız. 20.00'da Bekir Öztürk YouTube kanalında bu yayını bulacaksınız. Aynı zamanda 22.00'da da bu konularla ilgili bu haftanın değerlendirmesinin yapılacağı bir canlı yayın yapacağız. Adem Uysal, Bekir Öztürk canlı yayınına hepinizi davet ediyoruz. 20.00'da casusluk iddiaları, 22.00'da canlı yayın. Hepinizi bekliyoruz. Esenlikler diliyoruz.
Benzer kaliteli videolar için lütfen Bekir Öztürk YouTube kanalına abone olun, bildirimleri açın.